Uzun bir aradan sonra sizinle birlikte atölyeme geldim. Bana şimdi bu doku çok farklı şeyler söylemeye başladı. Geçmişe döndüm. Çok güzel şeyler yaptık bu atölyede. Camdan metale, ahşaptan sentetiğe kadar olan üretimlerimizle Türk kültürüne faydalı olmaya çalıştık. Birçok insan yetişti buralarda. 55 yıllık bir sanat etkinliğinin üstünde yorgunluğumu hissediyorum. Çünkü bir takım rahatsızlıklar, güzel çalışmalara ara vermek zorunda kaldım. Birlikte buradayız bugün. Ben bir cam ustasıyım. Fakat plastik sanatlarda malzeme ayırt etmeden çalışan belki de dünyada tek insanım. Metali kullandım, demiri kullandım, ahşabı kullandım. Fakat cam benim temel mesleğim. Türkiye'de cam sanatı genelde usta çırak ilişkisi içinde gelişir. Camla haşır neşir olunur. Aslında ben camın, madenlerin şekillenmesi gibi deneme yanılma metoduyla ortaya çıktığına inanan bir insanım. Ben floresan lambalarını Türkiye çapında toplatıp onları Topkapı'da böyle bir araziye yığıp, insanlar tutup, içindeki kimyayı kaldırıp cam halini ortaya çıkıp onları eriterek çalışmalar yaptım yani. İlk başında çok heyecan duyuyorsunuz. O deneme yanılma metodu size bazı şeyleri bozduruyor, kırabiliyorsunuz veyahut da yanlış kaynak yapabiliyorsunuz, fazla üfleyebiliyorsunuz, az üfleyebiliyorsunuz gibi böyle bozulmalar falan oluyor ama bir zamana geldikten sonra tabir caizse gözü kapalı derler ya, gözü kapalı yapıyor. Artık ondan sonra rutin hayat devam ediyor. Anadolu medeniyetlerinin bize bıraktığı antik formlar var, cam formlar var. Müzelerde gezerek onların tıpkılarını yaptım. Ona Türkçe bir ad verdim. O camların 1650 formu tıpkı yaptım. Tarzınızı belirlerken milli bir takım motiflerle onu süslemek zorunda kalıyorsunuz. İşte ben orada hilali kullandım hep. Bu milletin sanat yelpazesinde senin izinin olması gerektiğine inanıyorum. Ben zanaatkarım. Madenin kimyasına yön veren bir insanım. Sanattan ziyade bir zanaatkarın onur duyabileceği en güzel şey bu. Bu bir zirve. Cam yaparken ya camı şekillendiren insan niye ahşabı şekillendirmesin diye düşündüm hep. Araştırma orada başladı. Kültüre hizmet, buna fedakarlık demeyeceğim ama bir nevi insana hizmettir yani. Uzun ama bitecek yollardayım. Benden sonra devam edecek yıllar. Karanlık bir gidişin ak sargısında çaresiz yaşam devam edecek benden sonra.